Selamünaleyküm dostlar. Her zaman olduğu gibi tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. İlk olarak Katar'la başlayalım. Katar'la ilgili günün önemli gelişmesi şu şekilde. Katar İslam Bankası Manchester United'ı altı milyar dolara satın almak için resmi başvuruyu yapmış durumda. Birkaç haftadır Katar Devlet Başkanı El Sani'nin Manchester United'ı satın almak için dört buçuk milyar dolarlık teklif verdiği haberleri servis ediliyordu. Resmi teklif altı milyar dolar olmuş durumda. Satıştan sonra dostlar Manchester United'ın Katar'a satılması neredeyse kesinleşmiş gibi. Bu fiyata yaklaşan herhangi biri bulunmamakta. Katarlı vakıf İngiliz milyarderlerle görüşme gerçekleştirirken Manchester United için teklif verilmiş durumda. Şunu söyleyelim dostlar, Katar Şeyhi Cesim bin Hamad El Sani'nin Manchester United'ın yüzde yüz hissesini satın almak için resmi teklif yaptığı haberlerde gerek İngiliz medyası gerekse de dış medyada gündem olmuş durumda. El Sani tarafından yapılan açıklamada bu gelişme doğrulanırken kendisi şunu söylüyor: sahada ve saha dışında kulübün yeniden eski günlere kavuşmasını istiyorum açıklaması yapıldı. Kendisinin dört buçuk milyar teklif edeceği belirtiliyordu fakat altı milyarlık bir teklif yaptı. Burada kulübün en fazla hissesine sahip olan Glazer ailesine yapılacak ödemenin tamamında ise dostlar yine El Sani sorumluluk üstlenecek. Daha öncesinde Prens Selman da Manchester United'ı satın almak istemişti. Fakat görüşmelerden netice çıkmamış. Daha sonrasında Prens Selman Premier Lig takımı Newcastle United'ı satın almıştı. An itibariyle Manchester United'ı satın almak için de Katar Emiri El Sani tarafından resmi başvuru yapıldı. Bu satışın önümüzdeki günlerde kesinleşmesi ve kulübün Katar'a geçmesi bekleniyor. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesiydi. Bir diğer haber aktaralım dostlar. Haber şu şekilde. Somali bilindiği gibi dünyanın en fakir ülkeleri listesinde on ikinci sırada yer almasına rağmen Türkiye'deki mağdurlar için iki günde dört milyon dolar toplamıştı. Yine dün yayınladığımız haberde Türkiye'de faaliyet gösteren iki Somali firmanın iki artı iki olmak üzere toplam dört milyon T L bağışladığını söylemiştik. Fakat toplamda Somali'nin yaptığı tüm yardımların dört milyon dolar yani neredeyse seksen milyon T L'ye ulaştığı duyuruldu. Milletvekilleri de bilindiği gibi maaşlarının yüzde yirmisini Türkiye'ye bağışlamıştı. Bir diğer haber, Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Rus ordusu Bahmut'a muhtemelen büyük bir saldırı düzenleyecek. Neden bunu diyoruz? Ukraynalı siviller Bahmut'tan tahliye edilmeye başlanmış durumda. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı açtığı savaş devam ederken sabah yayınladığımız haberde bir ilçenin Rusya tarafından ele geçirildiğini söylemiştik. Artık Rus ordusunun Bahmut'a girmesi bekleniyor. Ukrayna'daki siviller ülkenin batısına doğru hareket eden trenle Bahmut kentinden tahliye edilmiş durumda. Tahliyelerin devam edeceğini fakat artık son aşamaya geldiğinde not düşelim. Bir diğer haber, Endonezya'nın başkenti Jakarta'ya gidiyoruz. Jakarta'da Ulusal Atık Farkındalık Günü kapsamında yürüyüş düzenlenirken yürüyüşe katılan gönüllüler sokaklardaki çöpleri topladı. Türkiye'deki deprem için yardıma gelen, çalışmalara katılan özel eğitimli köpeklerin listesi paylaşılmış durumda.
Türkiye'ye en çok köpek yollayan Hollanda kırk altı köpeğini Türkiye'ye yollarken bilindiği gibi daha öncesinde Türk milletvekillerine Hollanda'da köpeklerle de saldırı düzenlenmişti. Konumuz bu olmasa da bunu da hatırlatalım. Hollanda kırk altı, İspanya yirmi dört, Birleşik Arap Emirlikleri yirmi, Rusya on dokuz şeklinde liste devam ediyor. Baktığımızda dostlar Malta'nın da bir adet de listenin sonunda Bulgaristan ve Bosna Hersek'le beraber yer aldığını görmektesiniz. Bazı ülkeler hiç köpek getirmemiş durumda. Özellikle dostlar burada özel eğitimli köpeklerden bahsediyoruz. Herhangi bir Türk ülkesinin köpek getirmemesi de dikkat çekmiş durumda. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Güney Amerika ülkesi Peru'ya gidiyoruz. Peru'da şiddetli yağışların yol açtığı sel ve toprak kayması başkent Lima yakınlarında Horociri bölgesinde bulunan köylerde hasara yol açtı. Toprak kaymalarında beş bin dört yüz doksan beş ev ve beş yüz otuz sekiz kilometre yolla otuz dört köprünün zarar gördüğü bilgisi paylaşılıyor. Bangladeş'e gidiyoruz. Bangladeş'in Chittagong kentinde asrın felaketi olarak değerlendirilen depremden sonra afetzedeler için yardım toplanmaya devam ediliyor. Türkiye için dostlar Bangladeş halkı da seferber olmuş durumda. Zaten kısıtlı imkanlara rağmen yine de Bangladeş halkının Türkiye'ye yardım yaptığı belirtiliyor. Yardım gönüllüleri toplanan yardımları paketleyerek tasniflemesini yaptı. Ardından bunların kamyonlara yüklenerek Türk Hava Yolları'na ait Türk Kargo ile beraber Türkiye'ye yollanacağı belirtiliyor. Antarktika kıtası ile ilgili bilimsel bir haber paylaşıldı. Atmosferdeki sera gazı artışına rağmen son yetmiş yılda Antarktika kıtasının ısınmadığı haberleri paylaşılıyor. Burkina Faso'ya gidiyoruz. Burkina Faso bilindiği gibi Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile beraber bölgede T B iki SİHA satın alan ülkelerdendi. Burkina Faso'nun kuzeyde Bayraktar T B iki SİHA ile beraber ilk kez saldırı gerçekleştirdiği yönünde de haber aktarılmış. Yine bir adet daha savunma sanayi haberi aktaralım. Havelsan tarafından geliştirilen Kapkan'ın ilk kez yurt dışında vitrine çıkacağı duyuruldu. Kapkan'ın İDEX Uluslararası Savunma Fuarı ve Konferansı kapsamında yurt dışında sergileneceği duyurulurken deprem bölgesinde kullanılan Bağ ve Barka'nın da fuarda tanıtılacağı haberleri servis ediliyor. Bir diğer haber dostlar, Esad rejimi saflarında savaşan İran destekli Fatimiyyum Tugay'ın Humus'ta Ben Halid aşiretine mensup yetmiş beş sivili katlettiği belirtiliyor. Esad rejimi medyası saldırıyı DAEŞ terör örgütünün üzerine yıkmak için bildiri yayınlarken daha sonrasında aşiret tarafından yapılan açıklamada katliamı İran'ın yönettiği Afganistan'dan getirilen Şii Fatimiyyum Tugay'ın yaptığı da duyuruldu.
Bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen Hatay'ı ziyaret ederken İskenderun'da yardım çalışmasına gelen dış ülkelerle de görüşme gerçekleştiriyor. Çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ardından kendisinin vatandaşlarla görüştüğü yönünde de haber aktarılmış. Buradan da videoyu görmektesiniz. Bir diğer haber, Türkiye Ermenileri Patriği Saak Maşalyan deprem nedeniyle şu açıklamayı yapıyor. Bu zor günler insanlığımızın ortaya çıkacağı, çıkması gereken günler. Bu acılar ve felaketler bizde olan kardeşliği, dostluğu, birlikteliği ortaya çıkaracak açıklamasını yapıyor. Maşalyan, Şişli Feriköy'deki Surp Vartanatas Ermeni Kilisesi'nde düzenlenen Büyük Oruç Arifesi ayininin ardından basın açıklamasında bulundu. Bu cümleler kullanılmış. Bir diğer haber aktaralım. Erbil'e gidiyoruz dostlar. Irak'tan Türk Kızılayı aracılığıyla depremzedelere elli altı tır yardımın gönderildiği duyuruldu. Irak, Kahramanmaraş merkezi deprem için yardımlarına devam ediyor. Türkiye'nin Erbil Başkonsolosluğu öncülüğünde dostlar yine Musul Başkonsolosluğu'nun desteğiyle Türkiye'ye yardım yollanırken Türkiye'deki depremden etkilenen bölgelere toplamda elli altı tır yardım yapıldı. Battaniye, ısıtıcı, yatak, kıyafet ve bebek mezinin olduğu da not düşülmüş. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Evet dostlar, son olarak yine üzücü bir görüntüyü görmektesiniz. Adıyaman'da drone görüntüsü, depremde yıkılan binalarda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Asrın felaketinden sonra kent merkezinde enkaz kaldırma ve hasar tespit çalışmalarına yönelik drone görüntüsünü görmektesiniz. Bu görüntüler üzerine zaten daha da uzatmaya gerek yok. Hoşça kalın.